Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepsi kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar. Benim görüyorsunuz perişanlığımı. Bugün hiçbir iş etmedim bahçede. Yedik içtik oturduk. <laughs>
Ne iş etmedim orada belledim.
E sen çoğunu belledin.
Evet.
Bilemecik yardım ettim Erdoğan'a. O tarafı hep belledik canlar. Doğru, oraya çok yorulmadım ya. Adamdan saymadım orayı bugün.
Ya.
Aha.
Ne?
Böcek.
Oğlum burada böcek olacak tabi.
Bak bak bak.
Karınca oğlum o.
Sonra köfte kızarttık canlar.
Karınca değil. Abi uzun.
Biraz tavuk kızarttık. Salata yaptım bahçedeki marullardan. Ha böyle ekmeğin arasına marul, soğan koydum şöyle. Ondan sonra bir güzel yedik. Hala yiyoruz yani. Buyurun gelin yiyelim. Tuz vurdum, limon sıktım, yiyoruz işte.
Öte yesene sosislerini.
Oğlum abını ye abını. O ekmeksiz yenmez. Baban yemeyiz zaten, ye.
Nein.
Abi nayını bırak da. Nayin aşağı, nayin.
Oğlum kalacak ekmek. Ekmek kalacak, ben yemeyeceğim.
Yedim ben ekmek.
Yesin yoksa yeme de bırak. Evde yedin. Bırak. İyi yedin sen.
Ha?
İyi yedin, daha zorlama mıydın? Çok yemek de iyi değildir.
Ne yapalım şimdi?
Günahtır.
Baba.
Dikelim orayı.
Aa. Ich will mit dir das Ding da abmachen.
Was?
Baum.
Ja, das geht nicht mit der Motorsäge, wie man das sagt.
Ha şimdi mi? Millet yatmaya gidiyor şimdi akşam oldu. Şimdi düşünüyorum ha burada. Biraz yorulduk ama gide gele gide gele danamız avladı. Biberi tikelim mi, tikmeyelim mi düşünüyorum. Aslında iki dakikalık iş var. Yok orada yani. Biber yok orada çok.
İşte.
Ha dipten düzleyelim.
Ben de ben düzleyeceğim.
Ama çok dibe gelme. Bir dibe bir sıra pakla dikeceğim. Bir mısırla pakla.
En aşağı.
He.
Tamam işte o bostanın oradan aşağı başlayacağım düzleme.
Kapanmasın ne diye. He.
Bostanın oradan sırasını vuracağım. Ondan sonra dikeriz.
Ha burada da evden pakla tohumu getirdim.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun anneciğim. Ha böyle bunları ben yazın seçtim. Bakın hiçbir şey olmadı canına.
Baba.
Ne oğlum?
Bak bunu diyor.
Seçtim. Kendi tohumum.
Tamam biliyorum oğlum.
Aynı habına koydum, buzdolabına koydum.
Bunu da al.
Ne böcekleme ne bir şey, bak tertemiz.
Bana bak böyle diyor. Bunu,
Ula in aşağı, şeytan doldurulun da vurulursun, in aşağı.
bunu kopar, burayı da kes. İki tane aynı şeyde oluyor, sonra koy.
Tamam.
İn.
İndim ya.
Ha?
<laughs> Buraya geldim in diyor.
<laughs> E oğlum o demir demir o demir senelerdir orada o kaydırak kırıldı. Gene bakarsın çatlar ortadan da kırıldı da. Dikecek mi şimdi Erdoğan? Dikecek mi biber? Alayım mı fidanları? Fidanları alayım mı? Al dedi. Alalım haydi. Haydi şimdi biber dikelim bakalım ne olacak. Ay vallahi böcekler yedi beni burada hep. Nereye oğlum? Bak şimdi. Oğlum kıra, kırılmaz ondan bebeğim kırılmaz. Bak.
Geçen buraya.
Vuracak ayağına bak.
Aynen.
Bari o paltayı al paltayı.
Paltadan korkuyorum ben.
Niye?
Ne bileyim.
O zaman alma. Korkarsan alma. Haydi gidelim akşam oldu.
Çok ağırdır bir de.
Bilmem. Biber dikme işi başladı. Eee.
Hemen de işimi kaptı. Oo, Hatun.
Heh.
Al bak ne güzel canlandı, görüyor musun?
Bostan mı?
He, evet.
Erdoğan abi şeylerden bulursan sipariş et bak.
Nelerde? Otlardan mı?
Al onları ya. Kızım Erdoğan'a ona de bir şey de Allah'ını seversen. Bu almay bunun kafası yendi bugün.
Kızım. Aşkım.
Bu da eğrilmiş.
Anne yavaş yap diyor sana kızım. Bak düşeceksin. Terliyorsun, üşüteceksin.
Ama sen beni ararsın ama Zeynep. Aa videoda diyorum sana sen beni ararsın ama ben düştüm diye. Diyorum ki sana sabahtan beri o demir kırık kırık.
Ha baba.
Hı.
O demirler şeye sokulmuş ya yere.
Evet.
Onlar şeye açıldı yerde. Eğer hızlı sallanırsan çıkar oradan.
Biliyorum.
Yani beş tane yap Erdoğan. Şimdi bana ısla, ha onda da var mı su var.
Var, doldurduk ya.
He. He he değil mi oldu?
Bunu doldurmamış mıydık?
Oh, bana bak.
Vallahi bitti.
Bunu da neyse.
He, onu dolduracaktık da. Tamam. Yarına dolduracağım.
Çekeyim misin Efe?
Ya.
Şimdi bunu Erdoğan kakar tarlaya çok mu? Ama ben bu kadar suyu kendim taşıyamam. Benim belim çok kötü.
E tamam, sen başla dikme, ben hemen ha burayı yapayım.
Tam daha yapma o zaman ha.
Anne.
Ha.
O şeyi çalıştırabilseniz tam.
Ama oğlum bugün faya tak. Bugün yasak motoru çalıştırma.
Ya.
Herkese hiçbir şey yasak değil de bize her şey yasak.
Ha böyle al bana biraz. Canlar gel. Gel.
Oy hatun.
Nazar etme sakın beni ha. Bakın. Bunların şöyle tanesini burada bir elliye bir euroya sataylar. Ondan sonra dolma, sivri, kızartmalık biberimiz var mevcut. Geçen sene beş böyle beş tane dikmiştim. Alayım mısın Efe? Şimdi bu sene iki tane bir daha orada yarım var. Onda, onda yok bak. Onlar çok abi bir tane. Anca on beş, on beş tane var onda. Ha bu daha has. Bunu şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Biberimizi bunlara stil değil de stil. Yani şu anda saat de altıya geliyor. Bugün bayağı güneş vardı. Bekledim birazcık ki hava serinlesin diye de. Nereye gidiyorsun gene? Nereye kaçarsın? Ha burada yakamıyor musun abi güneşte? Bir an arabadan kağıt bir şey de Erdoğan yaksın orada ne olursun. Canı sıkıldı hadi.
Ben?
Elluğumu da Erdoğan kaybetti.
Ne?
E sen tabi kodumu ne diyorsun bir yere bulamayırız.
O arkada iki tane vardı.
Ne?
Abi eldiven.
Elluk elluk oğlum.
O ne?
Ha böyle bir çubuk sokayırız ya yere.
Ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Neyse böyle çekecek yok. Bunlar örtecek mi Erdoğan?
Aslında örtecek iyi de nasıl örtecek? O kadar büyüğümüz yok.
Şeyimiz var ya orada bir tane aldık ki içeride duruyor. Yeşillerden. Ha, ha buraya ama pakla çekecek. Ha böyle istersen birazcık yakın al.
Yapıyorum die ganze Zeit.
Efe çekiyor bizi teyzeleri. Allah kuvvetmasın tebicimi. Allah'ım bol bereketli hayırlı yemeleri nasip et. Herkese bize. Erdoğan seçtim diyorsun ya bak dünyaya attım oraya.
Ama seçtim gerçekten de.
Allah. Ama ya ama.
Biberi çok sık dikmeye canlar. Şey, seyrek dikmeye gerek yok. Sık da dikmeye gerek yok. Ha böyle bir ayarı var bunun. Mecbur böyle olacak. Çok seyrek dikerseniz de güzel olmaz. Şöyle. Ha böyle biberin ha böyle göt kısmını ha buraya heh, koyalım. Sıkıştıralım bunu toprakla. Elimizden bile. Ondan sonra tamam. Allah verecek inşallah Rabbim. Hayırlısını versin herkese. Ben bunların olduğunu gördüm mü? Dünya benim olur.
Anne, ıslakken niye dikiyor?
Hı. Tutsun diye oğlum, kuruya dikilmez ki. Kururlar.
E, diktin sonra ıslattın.
Zor, zor dikersin anneciğim, zor.
Çamurlu olduğunda biraz daha rahat dikiyorsun oğlum.
Uuu, bizim Erdoğan seçiyor ya.
Anne.
Heh.
Vallahi seçtim hatun.
Allah vallahi deme, çar kurusun. Baksana abi ya, bunları alalım da atar kenarına. Aldın mı kızım? Uyanmaz ki bebeğim. Niye yavşak kağıt vermedin Erdoğan? Arabada vardı bir sürü. Verme bir iki denecik. Onun da cancağız sıkılıyor ama Erdoğan. O şimdi eve gitmeye hazırlanıyor. Daha darlandı burada. Böyle Efe hem kolay dikersin oğlum. Anlar mısın?
Ya.
Hem de şimdi bunlara gene yarına gelinip can suyu verilecek illa. Bunlar şimdi evi yakın olanlar, bizim bahçemiz uzak. Sabah akşam ıslatmaları lazım. Öyle göl gibi değil. Ben Aksaraylıların biber fidanı dikmesini gördüm. Şok geçirdim. Biz asla öyle bir biber evliye çekip de biber, patlıcan, domates dikmeyiz. Yani demek ki herkesin ne derler, soğan doğrayışı farklı derler ya, öyle demek ki. Gerçekten şok oldum yani. Sanki adam gömüyorlar. Bunları şimdi tutmayanı da olacak tabii ki de. O yüzden fidanların küçücüklerini de o yüzden ayıracağım.
Anne, hani yakınlaştırıyorum ya.
Hı. Hı.
Tam görünüyor nasıl dikiyorsun diye.
<laughs> Becerirsin de.
<laughs> Ya.
Bugün büyük eltim buradaydı canlar. Kızlarından bile, abimle bile, eşinden bile. O burada epey bir oturduk ondan bile. Dedim ben çok yorgunum. O da dedi ben de yorgunum. Oturduk. O da bahçesine benden tarafını eltimin bir taraf kayınvalidemin. Oturduk diyor ki Filiz, güneş diye iyidir adama diye. Biraz güneşlenelim. Biraz iş yaptı. O da burayı hep temizledi.
Tabii siz oturdunuz, biz çalıştık.
Erkekleri bugün çalıştırdık yani. Anlayacağınız. Gül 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 gül. Ondan sonra gittiler. Biz de bekledik ki şey yapalım. Akşam serininden bile burayı belledik. Bitirdik yani. Bak bu taraf bitti tamamen. Bir tek o barakanın içi kaldı. Tamam otur biraz Erdoğan yoruldu lan. Ha bu son sırayı canlar pakla dikeceğim dedim de size. Şöyle aşağı mısırla pakla dikeceğim. Erdoğan abi da ince ya bu fidan.
He.
Epey varın da.
He. Ha burayı diksin de.
Nereye?
Ha burayı aşağı kadar.
Aşağı kadar bilmem gelin mi?
Anne.
Ha.
Ben sana bunlar o çilek yaptık ya babayla.
He.
Öyle ha böyle tam çıkarıp şey direkt dikeceksin.
Erdoğan seçiyor ya. Hmm.
Bir de baktım abi tek tek koparıyorsun kökünü.
Sen nasıl sandın?
Hani bir anda çıkaracaksın hepsini.
Bir anda
Hepsini kompleden çıkaracaksın sandı.
aşkım öyle çıkarırsın ama hepsi bir değil. Bak altta küçücükleri var ya, bak göster. Onlar şimdi kesik oldu mu? Kesik bundan su hepsi tutmayacak bunların. Tutmayanını gene oradan küçükle büyüdü mü alıp dikeceğim gene aralarını.
Tamam.
Anladın mı?
Göstereyim mi çilekleri bir de şey üzümü?
Göster gitti.
Ha, <laughs> üzüme bayıldım.
Söyle dik dik babalar bir şey diyor mu teyzelerine gel.
Ay.
Arıyorsun al kadar. Gene arada kalıyor işte. Bak aşağı gittim. Çektim ya.
Tamam böyle iyi. Telefonu oraya gidecek ya. Elif gel. Oğlum.
Ha?
Gel. Elif nerede kaldı ya? Ne diyecektim? Bir şey diyecektim sana ya.
Ne oldu?
He?
Bana ne çektin?
Efe niye konuşmuyorsun, gösteriyorsun sadece?
E, görünüyor ya ne diye.
Olsun konuş söyle.
Orada şey var diye. Resimleri.
Resimleri.
Diye.
Söyledin mi?
Aa.
Babasının uşağı otur.
Ne?
Şey şey.
Ne oldu oğlum?
Hmm, <laughs> Egal. Anne.
Efendim.
Ha tiktiğin ne ki?
He?
Ha bu tiktiğin neydi?
Biber.
Ha.
Biber, dolma biber.
E, burayı full biber yapacaksın.
Aha.
Ne kadar dikersen anneciğim.
Tamam.
Abi elluk nereye gitti ya?
Arayacağım şimdi.
Biberi bitirdikten sonra mı arayacaksın Erdoğan?
Hayır.
Tamam.
Ha o elli delik açtın mı?
He.
Ha.
Onu en son o şeyini orada gördüm. Oraya soktuydum onu. Ama ondan sonra sen aldın mı onu bilmiyorum.
Ne yapacağım ne oldu?
Ne bileyim belki bir şey diktin.
Ne diktim?
Anne ha bundan yapamaz mısın?
Efe de tırmıklan yap bari, tırmıklan. Zamane çocukları. Aa. Aa. Ey gidi Filiz. Çok oldu mu oğlum?
on beş.
Yeter, sıkmayalım teyzeleri. Ha, bahçemizi de gösterdim bunları.
Ya her şeyi gösterdim.
Gösterdim mi teyzeleri?
Ya.
Teyzeleri çok güzel oluyor bahçemiz valla. Bayıldım bayıldım maşallah.
Bana geliyor Kasım dikecek bunlar burayı.
Epey bereketliydi ama. Bak ha, daha o kadarcık dikti dört sürü. Çünkü sıkı sıkı.
Ana bunda bayağı var.
Ne zaman dikecek bunları biz? Akşam on.
Baksana daha yarısını bile dikmedim.
Ee? Canlar biz devam edelim. Bizi izlediğiniz için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim size. Bir sonraki videoda bunun devamını izleyeceksiniz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.